Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere Tufan İletişim olarak Samsung A7 2016 ekran değişimini yapacağız. Telefonumuzun ekranı içten kırılmalardan dolayı şimdilik size ekran değişimi sağlayacağız. Yeni takacağımız cep telefonu ekranımız. Telefonumuzun arka kapağına 60-70 derece bir ısı uygulayarak işlemlerimize başlıyoruz. İnce bir jiletin yardımıyla telefonumuzun şu anda arka kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi telefonumuzun arka kapağını söktük. Şu anda telefonumuzun arkasında bulunan vidalarını tek tek sökeceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi telefonumuzun şu anda arka kapağını söküyoruz.
Samsung A7 2016 ekran değişimi yapıyoruz. Telefonumuzun vidalarını açtıktan sonra şimdi tek tek toplayacağız. Gördüğünüz gibi. Şu anda Samsung A7 2016 ekran değişimi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi sim kart yuvamızı çıkarttıktan sonra telefonumuzun arka kasasını ekrandan ayıracağız. Gördüğünüz gibi. Evet, kasamızı aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi de telefonumuzun ekran filmini söküyoruz. Telefonumuz ön ekranını sökmek için tekrardan ısı uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, şu anda telefonumuzun ekranı kasasından, yani çıtasından ayıracağız. İnce bir jiletin yardımıyla telefonumuzun ekranını çıtasından ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Telefonumuzun ekranı içten kırılmış, içten çatlamış. Rahat sökülmesi için ekranımızın sprey uyguluyoruz gördüğünüz gibi. Spreyimizin özelliği telefonumuzun ekranının daha rahat sökülmesi için kullanıyoruz.
Ekranın kasasından ayırdığımız zaman alt kısmında bulunan filmlere yani flexlere dikkat etmemiz gerekir. Sağ sol tuş filmi var ve home tuş var. Buna dikkat etmeniz gerekir. Evet, şu anda Samsung A7 2016 ön ekranı kasasından yani çıtasından ayırıyoruz. Evet, ekranımızı söktük gördüğünüz gibi. Bakın oradaki tuşlara dikkat etmemiz gerekir. Tuşlara zarar vermeden açmanız gerekir. Aksi takdirde tuş filmini de değiştirmeniz gerekir.
130 TL kabul etmiş beyefendi. Ama vaktim yoktu ya. Biraz erken aldım.
Evet, yeni takacağımız ekranı öncelikle test edeceğiz. Ondan sonra telefonumuzun ekranı tekrardan çıtasına, kasasına takacağız arkadaşlar. Bu arada soru ve önerileriniz varsa YouTube kanalımız üzerinde veya web sitemiz üzerinde bizimle irtibata geçebilirsiniz. En kısa sürede arkadaşlarımız size cevap verecektir. Samsung A7 2016 telefonumuzun şu anda ekranını test ediyoruz.
S9 cam değişimi var mı abi?
Evet, telefonumuzun ekranı açıldı. Evet, telefonumuz açıldı. Şimdi test ediyoruz. Sorunsuz bir şekilde telefonumuzun ekranı çalışıyor gördüğünüz gibi.
Siz de cep telefonunuzun ekranını bize değiştirmek isterseniz efendim. Yerimiz İstanbul Kadıköy'de. Ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. Veya İstanbul içinde oturanlar metro, metrobüs Marmaray'ı kullanarak çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilirler. Söğütlü Çeşme durağına geldiklerinde Hasanpaşa İş Bankası'nın hemen yanındayız. Ekran değişimini 20-25 dakikada onarıp teslim ediyoruz. Hiçbir bilgi silinmeden. Telefonumuzun ekranı şu anda kasasından söktük gördüğünüz gibi. Öncelikle telefonumuzun ekranı takacağımız zemini güzel bir şekilde temizlememiz gerekir. Herhangi bir parça, herhangi bir madde kalmaması gerekir. Evet, şu anda telefonumuzun ekranını ekran çıtasına, ekran kasasına takıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi telefonumuzun ekranı en kısa sürede değişimini sağladık. Hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan 15-20 dakika gibi sürede teslim ediyoruz müşterilerimize. Bizi izleyip takip ettiğiniz için tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz Tufan İletişim olarak. Telefonumuzun vidalarını topladıktan sonra işlemimiz buradan sona eriyor.